Herkese merhabalar, ben Onur Alp Aydın. Bugün elimde beni gerçekten çok heyecanlandıran bir cihaz var, L G G beş. L G G beşin aslına bakarsanız çok ciddi bir önemi var. Bu cihazın alameti farikası modüler bir cihaz olması. Her ne kadar şu an telefon açık olsa da göstermeden edemeyeceğim. Evet. Modüler bir cihaz olması ve bu aparatın yerine istediğiniz farklı aparatları takabiliyorsunuz. İsterseniz bir kamera, isterseniz farklı bir tane aparat ya da daha geniş bir batarya takaraktan cihazınızı bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Buna ek olarak bir de arka cebimde farklı bir cihaz var. Bu da L G'nin üç yüz altmış kamerası. Ee, buna ek olarak L G G beş ile birlikte farklı birçok aparat tanıttı. Bunlar da işte V R gözlüğü, başka bir kamera, farklı bir depolama aygıtı gibi farklı cihazları dilediğiniz gibi telefonunuzu kişiselleştirerek kullanabiliyordunuz. Daha önce Android bize şöyle bir özgürlük tanıyordu. Yazılımı dilerseniz kişiselleştirebiliyordunuz. Artık L G ile birlikte aynı zamanda donanımı da isterseniz kişiselleştirebiliyorsunuz. Dilerseniz hızlı bir şekilde başlayalım. Buna ek olarak hemen bununla ilgili çektiğimiz üç yüz altmış derece açıklama ve inceleme videosunu da şuradaki karta tıklayarak videodan sonra izleyebilirsiniz. Hadi başlayalım.
Telefon tasarım olarak dünyanın en güzel telefonudur diyemem fakat L G kullanan kişilerin genelde alışkın olduğu bir tasarım yapısına sahip olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. İlginç bir nokta daha var ki eskiden ses arttırma ve azaltma düğmeleri arkadayken şimdi hemen sağ panele tekrar yerleştirilmiş. Dolayısıyla biraz daha konvansiyonel, biraz daha alışılmış bir tasarıma doğru gidişli bir adım atmışlar. Telefonu herhalde en önemli yapan şeylerden bir tanesi de daha önce de bahsettiğim üzere modüler bir cihaz olması. Bu doğrusu beni çok heyecanlandırıyor çünkü e, yazılımları insanlar kişiselleştirebilirken neden telefonun donanımını kişiselleştiremeyelim, değil mi? Google'ın bunun için bir tane projesi vardı ve bunun gibi tam olarak aynı olmasa da güzel bir başlangıç olduğunu da söyleyebilirim bu cihazlarda. Özellikle L G'nin çok radikal bir davranışla birlikte bunu amiral gemisi bir telefonda yapmış olması ise ayrı bir alkışa, takdire şayan bir konudur, onu söyleyelim. Dilerseniz biraz teknik özelliklerinden bahsedelim. Telefonun uzunluğu on dört nokta doksan altı, genişliği yedi nokta otuz dokuz, kalınlığı ise sıfır nokta yetmiş yedi santimetre. Hafif bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. yüz elli dokuz gram fakat çok hafif de değil. Dolayısıyla ele de oturan bir tasarımla birlikte geliyor. Normalde bu tür cihazlar beş nokta beş inç civarı olurken bu beş nokta üç inçlik bir cihaz. yüzde yetmişlik bir, e, ekran gövde oranı var ve, e, şunu da söyleyebilirim ki her ne kadar belli etmese de gizli bir çerçeve bulunuyor. Eğer cihazınız siyah değilse bunu çok rahatlıkla anlayabiliyorsunuz. I P S bir ekranla birlikte geliyor ve, e, U H D bir ekrana sahip. bin dört yüz kırka iki bin beş yüz altmış piksel ve beş yüz elli dört P P I, yani piksel yoğunluğuna, yani inç başına düşen piksel sayısına sahip. Bu da ekranın oldukça canlı ve detaylı bir görüntü verebilmesini sağlıyor. Buna ek olarak Gorilla Glass dört kullanmışlar. Arayüz olarak ise L G'nin Optimus U X beş nokta sıfır U I'ını kullanmışlar. Bu, e, iyi kötü zaten L G kullanıcılarının alışkın olduğu bir arayüz olduğunu söyleyebilirim.
Android altı nokta sıfır nokta bir versiyonla birlikte geliyor ve işlemci olarak da dört çekirdekli bir işlemci var. iki tane iki nokta on beş ve iki tane bir nokta altı gigahertzlik bir işlemci ile birlikte geliyor. Oyunlarda herhangi bir kasma yapmadığını da çok rahatlıkla söyleyebilirim. otuz iki gigabaytlık bir iç hafızayla geliyor ve dört gigabaytlık bir RAM ile geliyor. Bu da dört gigabayt bandına geçmiş olan, e, cihazlardan bir tanesi ki bunun artık yavaştan zaten gerekli olduğunu da, e, her yerde dile getiriyorum. Kamera konusuna gelecek olursak burada anlatacak çok fazla şey var. İki tane kamerası bulunduğunu söyleyelim. Bir tanesi bir nokta sekiz f diyafram genişliğine sahip olan on altı megapiksel kamera. Bir tanesi iki nokta dört f diyafram genişliğine sahip sekiz megapiksel kamera. Hemen altında flash, e, ve lazer otofokus bulunuyor. Bu da çok hızlı bir şekilde, e, odaklayabilme yeteneğini bu cihaza kazandırıyor. Ön kamerası ise sekiz megapiksellik iki nokta sıfır diyafram genişliğine sahip bir kamera. Ve şöyle bir güzelliği var ki U H D otuz F P S kayıt yapabiliyor. Buna ek olarak kamera gerçekten uzun zamandır kullandığım en iyi kameralardan bir tanesi. Özellikle renk tonlaması gerçekten çok başarılı. Rastgele herhangi bir alanda dahi gerçekten çok kaliteli fotoğraflar çekebilmenizi sağlıyor. Aynı zamanda çok az gren ile karşılaşıyorsunuz. Dolayısıyla low light performans, yani düşük ışık performansı da çok başarılı. Buna ek olarak kamerayı dilediğiniz modlarda değiştirebiliyorsunuz. İsterseniz çok basit bir moda sokabiliyorsunuz. İsterseniz daha komplike bir moda sokabiliyorsunuz. Ön kamerası da oldukça başarılı. Ee, bunu uzun zaman test etme fırsatı buldum ve kamera konusunda, e, gerçekten de çok başarılı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Video kaydı yapıyoruz ve e, elimde L G üç yüz altmış kamera var. Bunun da fotoğraf kalitesini ve video kalitesini üç aşağı beş yukarı bu şekilde gösterebiliriz.
Batarya konusuna gelecek olursak iki bin sekiz yüz miliamperlik bir bataryayla birlikte geliyor. Aslına bakarsanız her ne kadar işlemcisi çok yüksek olmasa da ekranının U H D olduğunu göz önünde bulunduracak olursak aslında iki bin sekiz yüz miliamperin çok da yüksek bir rakam olmadığını söyleyebilirim. Dolayısıyla sanki biraz daha yüksek bir batarya daha fazla iş görecekmiş gibi, e, duruyor. Yani yeni bir cihaz denediğim için aslına bakarsanız çok da fazla bir sorun yaşamadım. Fakat belirli bir zamandan sonra ufak sorunlar yaşatmaya başlayacağı, e, bence mümkündür. Batarya ile ilgili şunu da eklemek isterim ki L G'nin Quick Charge üç nokta sıfırı mevcut. Dolayısıyla, e, yarım saatte yüzde seksen üç civarı bir bataryaya, e, erişebiliyorsunuz. Ki, e, U S B üç sıfır, e, C-Type kullanıyor sanmayın. U S B iki sıfırın C-Type'ını kullanıyor. Burada ufak bir trik var. E, C-Type ile birlikte geliyor olması gerçekten çok güzel. Fakat, e, burada U S B üç sıfır değil iki sıfır pro-, e, protokolünü kullandığında belirtmekte büyük fayda var. Oyun deneyimine gelecek olursak aslına bakarsanız düşük bataryaya sahip, çok yüksek bir işlemcisi olmayan U H D ekrana sahip bir amiral gemisi telefonun oyunlarda nasıl performans vereceğine dair bazı soru işaretleri aklınızda oluşmuş olabilir.
Ama oluşmasın. Ee, L G G beş ile ilgili denediğim bütün oyunlar aslına bakarsanız su gibi aktı ve aslında beklediğimin de ötesinde bir performans sunduğunu söyleyebilirim. Birincisi telefon hiç ısınmadı. Ee, bunun altını çizeyim. Bataryada ciddi bir azalma olmadı ve performansla ilgili de hiçbir sorun yaşamadım. Ekranın da çok kaliteli olması aslında oyun performansında bir adım öteye taşıyan noktalardan bir tanesi. Arayüz olarak L G Optimus U X beş nokta sıfır U I'yi kullanmış ki bu zaten L G'nin üç aşağı beş yukarı kullanıcıların hepsinin vakıf olduğu bir arayüz ve biraz daha geliştirdiklerini tabii ki rahatça söyleyebilirim ve telefonla da çok uyumlu bir şekilde çalışıyor. Birçok özelliği çok rahat bir şekilde kullanıyorsunuz. Arayüzde herhangi bir takılmayla karşılaşmıyorsunuz ve Android'in altı nokta sıfır nokta bir versiyonuyla da oldukça uyumlu bir şekilde çalışıyorlar. Şöyle genel olarak bir toplayacak olursak konuyu, L G G beş gerçekten çok başarılı bir telefon ve şu an iki bin liranın altında bir fiyat etiketiyle birlikte gerçek bir fiyat performans telefonu, bunu çok rahatlıkla söyleyebilirim. Buna ek olarak modüler bir cihaz olması, yeni özellikler sunması, e, telefonun aynı zamanda biraz daha yenilikçi tavrını da ortaya koyuyor. Özellikle kamerayı çok fazla kullanan ve, e, yeni bir telefona sahip olmak isteyen kullanıcılar için oldukça güzel bir seçenek olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim.
Bir. İlker abi beni çeker de ben onu çekmem mi? Ee, genel olarak cihazla ilgili söylediklerim çok olumlu. Ben gerçekten L G G beş çok beğendim. Özellikle ilk modüler cihaz olması aslına bakarsanız gerçekten çok değerli. Buna ek olarak kişiselleştirilebilme özelliği, özellikle işte ne bileyim üç yüz altmış kamerayla birlikte gelebiliyor olması, buna ek olarak V R deneyimini sunabiliyor olması çok değerli. Ee, bu cihaz alınır mı? Kesinlikle alınır. Üstelik çok da güzel bir fiyat performans cihazı olduğunu ve özellikle düşük ışık performansının da beni çok etkilediğini söylemekte büyük fayda var. Genel olarak videoyla ilgili söyleyeceklerim bunlardan ibaret. Bahsettiğim üzere hemen şöyle iki karta tıklarsanız, e, üç yüz altmış L G üç yüz altmış kamerayı da, e, izleyebilirsiniz. Bununla ilgili de bir şeyler anlatmak istedim ve biraz da dışarıda gezdim. Bu videoyu da izlemeden geçmeyin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.